Havai fişekler, değişik görüntüler.
Evet, Kadıköy'de oynayacağımız Trabzonspor maçı öncesi burada gerçekten de Guinness Rekorlar kitabına geçecek bir çalışma yapılıyor. Belki bundan sonra bu pankart görüldükten sonra ben inanıyorum ki diğer takım taraftarları da bir kıskançlık içine gireceklerdir. Bir yarış haline gelecektir. Daha büyük, daha muhteşem bir koreografiye işte imza atmaya çalışacaklardır. Ama şunu iyi bilsinler ki buradaki bu çalışma eşi benzeri olmayan bir çalışma olacaktır. Hiç kimse de boşuna heveslenmesin. Fenerbahçe taraftarları, GFB ailesi, UNİFEB, CK, Okul Açık'taki bütün ortak yapılan bu koreografiye imza atıyor. Bu yüzden dolayı herkese çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen bütün herkese GFB ailesi olarak, şahsım olarak çok teşekkür ediyorum. Gecesini gündüzüne katarak burada çalışma yapıyorlar. İnşallah bu çalışmanın emeğini fazlasıyla şampiyon olarak kutlayacağız, yaşayacağız hep beraber. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Yolların bize, Fenerbahçe sevdasını haykırmak bize. Açlık bize, soğuk bize, yolların bize. Fenerbahçe sevdasını haykırmak bize. Bağıran biz, haykıran biz, deplasmanda aç kalan biz. Fenerbahçe uğruna da ölecek olan biziz. Bağıran biz, haykıran biz, deplasmanda aç kalan biz. Fenerbahçe uğruna da.
Ölecek.
Aslında eski çağda iki antik kenti barındırıyordu. Bunlardan bir tanesi Bizantiyon, bir diğeri de Kalkedon. Yani bugünkü Kadıköy.
Ryan Little. <laughs>
Alıştık biz olanlara, göğüs gerdik zorluklara. Boyun eğdi herkes sana, canımız feda uğruna. Sefa Reis, her şeyimiz, her zaman hep seninleyiz.
Hatayspor maçında yaptığımız devasa güzel bir pankart yapmıştık. Bunu daha ileriye taşıdık. Daha güzel, daha el emeği, daha ayrıntılı bir şekilde, daha büyük. Ya şu an inanıyorum Avrupa'da bile böyle bir pankart yapılmamıştır. Yapılan pankartlara bakıyoruz. Hepsi birbirine birleştirilerek olan şeyler. Burada muhteşem bir el emeği var, muhteşem bir cefa var. Burada bütün kardeşlerimiz sabahlara kadar günlerdir verdiği cefayla yüreklerini ortaya koyarak çok güzel bir pankart hazırlıyorlar. Trabzon maçında açılacak. Trabzon maçında da bu hazırladığı, yürekleriyle hazırladığı bu pankartla galibiyeti getirecekler. Getireceğiz inşallah. Buradan bütün özellikle beraber çalıştığınız GFB ailesine ve UNIFEB'deki kardeşlerimize ellerine sağlık, yüreklerine sağlık. Allah hepinizden razı olsun.
Benim şarkısın sen, ömür boyu sürecek, dudaklarında yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek, dudaklarında yıllarca düşmeyecek. Hiç yılmadık, en kötü gününde dimdik ayaktaydık. Yemin ettik, biz bu sene boyun eğecek herkes Fenerbahçe'ye.
Bir savaşın tam ortasında edilmiş bütün yeminler, söz vermiş bu yürekler, senin olacak zaferler. Haykırıyoruz derinden, gecenin zemherinden, korku Fener sevgimizden. Terk ettik yarınlarımızı, sıcacık yarın kollarını, uğruna harcayacak çok bir şeyimiz kalmadı. İstersen al canımızı, ömrümüzden al ömrüne, lazım değil bizlere, sen çok yaşa Fenerbahçe.
Her yerde en büyük Fener, bu alemde tek kral genç Fenerliler. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. 10 kişi, 100 kişi, 100.000 kişiyiz. Arkanda bağıran milyonlar biziz. Her zaman, her yerde en büyük Fener. Bu alemde tek kral genç Fenerliler. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. 10 kişi, 100 kişi, 100.000 kişiyiz. Arkanda bağıran milyonlar biziz. Her zaman, her yerde en büyük Fener. Bu alemde tek kral genç Fenerliler. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. Lay la lay, lay la lay, lay la lay la lay. 10 kişi, 100 kişi, 100.000 kişiyiz. Arkanda bağıran milyonlar biziz. Her zaman, her yerde en büyük Fener. Bu alemde tek kral genç Fenerliler.